Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben Yiğit Emlak Gayrimenkul Danışmanı Güldeniz Erdem. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Gönen'in Çalıca köyünde gerçekten çok şirin bir tarlanın çekimini yapmaya geldik. Tarlayı biraz keşfettik. Tarlanın yanında hem çeşme bulduk hem alt tarafında dere bulduk. Şimdi ben kameramı çeviriyorum ve hep birlikte arazimizi incelemeye başlıyoruz. Tanıtıma geçmeden önce videonun hemen alt kısmında Yiğit Emlak Gönen yazıyor. Sağ tarafında abone ol butonu var. Veya da videonun üstünde de oluyor abone ol butonu. Kanalımıza abone olarak yüklediğimiz arsa, arazi, köy evi, tarla videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Yavaş yavaş tarlamıza doğru ilerleyeceğim. Tarlanın altında birçok meyve bahçesi vardı. Onların suyu nereden kullandığını araya araya bulduk. Tarlamızın hemen alt tarafında görmüş olduğunuz gibi bir adet kaynak suyu çeşmesi var. Kaynak suyu çeşmesinin de hemen alt tarafında suyu görebildin mi oradan?
Aha, şuradan devam etmiş.
İlerleyeyim ben.
Yapraklar kapatmış ama.
Üzerinde yapraklar var, gözükmüyor. Suyun sesini de duyuyorsunuz. Şu aşağıdan da şuradan da dere akıp aşağıya doğru ilerliyor. Bakın yan tarafta envai çeşit meyve ağaçları var. Güzel drone görüntüleri çektim. Drone görüntülerinden tarlanın net sınırlarını işaretleyeceğim. Oradan tarlanın sınırlarını görebilirsiniz. Şimdi biz buradan tekrar arazimize geçiyoruz. Su kaynağının olduğu yerden çekime başlamak istedik. Tarlamızın tapu bilgilerini vereyim ben size. Bakın marullar, her şey ekmişler buralara. Balıkesir ili Gönen ilçesi Çalıca Köyü yüz iki ada on iki parsel. Net yedi bin doksan üç metrekare bir tarla burası. Hem suyu olan hem ulaşımı kolay. Bu şartlarda bir arazi bu fiyata bulmak gerçekten çok zor. Bakın dereden çeşmeden suyu bu şekilde depolamışlar. Araziye de arazilerinde de kullanıyorlar. Şimdi birazdan bizim tarlamıza giriş yapacağız. Tarlamızın bir tarafı ormana cephe. Drone çekimlerinde ormana cephe olan kısmını işaretleyeceğim. Bir tarafında başka bir parsel var. Şimdi burada artık arazimize giriş yapıyoruz. Bakın şu önümde gördüğünüz şu alan bizim satılık arazimiz. Şuradan başlıyor. Bu alan.
Eğim yok denecek kadar az. Yıllardır ekilmemiş, herhangi bir zirai tarım ilacı kullanılmamış. Toprak çok verimli yapıda, işlenebilir yapıda. Şu karşıda da hemen bir köy var. Köydeki evler gözüküyor. Etrafımızda da birçok kulübe var. Bakın sınırlar şuradan aşağıya. Karşı sınır burası. Diğer sınır da şu aşağı ağaçtan aşağıya doğru ilerliyor. Bu alan küçükbaş hayvancılık için çok çok müsait bir yer. Oldukça fazla orman ve mera alanı çevresinde, suya ulaşım kolay. Bakın hemen yan parselimizde de küçükbaş hayvancılık yapıyorlar. Orada kulübeleri var. Şu karşı taraflar falan hep orman alanı. Tapumuz tek tapu, müstakil parsel, hacizi borcu, satışa engel herhangi bir durumu yok. Satışa hazır vaziyette. Şimdi yola doğru ilerliyoruz. Resmi kadastro yolundan e, arasında orman alanı var. Bakın arazimiz bu şekilde. Şimdi yola çıkalım. Buradan geldik. Oradan mı? Şimdi buradan tarlamızdan çıkış yaptım. Bakın burayı patika yapmışlar. Biz araçla çok yakın bir yere kadar geldik. Oradan da yürüdük. Burada bir tane daha kulübemiz var. Ve buradan da yolumuza vardık. Bakın böyle bir yolu var. Buradan da aşağıya doğru devam ediyor bu yol. Az önce videoyu çekerken şurada başlamıştım çekime. Oradan araziye çıktık. Dolaştık patika yoldan. Resmi yola çıktık. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Videonun hemen altında ve sol üst köşede ekranda telefon numaralarımız e, duruyor. O numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.